<clears throat> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. İyisiniz de bugün sizlerle beraber yeni yaptığım CS1.6 Regedit ve DLL dosyasını göstermek istiyorum. Ayarları nasıl yapacağınızı göstereceğim. İçinde bütün ayarlar var. Emeğe karşılık kanala abone olursanız ve videoma like atarsanız çok sevinirim. İsterseniz hemen kurulumuna geçelim. Öncelikle arkadaşlar neden kursak öncelikle? Regedit. Evet. Öncelikle dosyalarımızı bir çıkartalım. Arkadaşlar bu Regedit ayarlarım açıklama kısmında ve yorumlarda sabitleyeceğim linkini oradan tıklayıp indirebilirsiniz. Hemen Regedit'ten başlayalım. Öncelikle şunları tıklayalım. Disable Gaming Bar ve Mouse'a Fix. Şimdi arkadaşlar bakın bunu kuruyorsunuz fakat hata alıyorsanız şöyle yapmanız lazım. Power'ın exe'yi yönetici olarak çalıştıralım. Şimdi şöyle getirelim. CS1.6 Registry Tweak'ı Power'ın uygulamasını sürükleyin. Uygulamaya tıklayın, bakın burada run file var. Bunu tıklıyorsunuz. Evet, burada bir uyarı gösteriyor. Evet diyorsunuz ve ayarlarımız olmuştur arkadaşlar. Şimdi programlara geçelim. Öncelikle TCP Optimizer ayarlarını göstereyim. TCP Optimizer'ı yönetici olarak çalıştıralım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yaptığım Regedit ayarları, programlar ve uygulama DLL'ler gayet güvenilir. Bunları kullanabilirsiniz. Ekstradan söylemek istedim. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar TCP Optimizer uygulamamız açıldı. Buradan File diyorsunuz. Burada dur, tıklayamadım. File'dan <laughs> Import tıklıyorsunuz. Burada Export SPG dosyasını seçiyorsunuz. Aç diyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ayarlarım, yani internetinizi optimize edecek ayarlarım mevcut. Apply Change diyorsunuz. İsterseniz backup'ını oluşturmak isterseniz tıklayabilirim. Bu backup'ı seçip eğer diyelim ki sıkıntı oluştu, backup'tan geri alabilirsiniz. Ya da burada Windows Default var. Onu seçip ayarlarınızı geri alabilirsiniz. Bu kadar.
Bilgisayarı yeniden başlatmamı istiyor. Hayır diyorum. Zaten ayarları yaptıktan sonra bilgisayarınızı zaten yeniden başlatacaksınız. Şimdi Wise Game Booster uygulamasını açalım. Anlaşmayı kabul ediyorum. Kurun diyorum. Evet, uygulamayı çalıştırsın. Şimdi arkadaşlar bakın burada oyununuzu optimum performansı arttırmak için Regedit ayarları bunda mevcut. Burada ayar çek diyorsunuz ve Regedit ayarlarınız optimize olmuş oluyor. İşlem doktorundan eğer gereksiz uygulamaları kapatıyor arkadaşlar. Dur, şunu kapatalım. Servis geliştiricisinden de gereksiz hizmetleri devre dışı bırakıyor. Bakın ayar çekiyorum. Set logon şu an kapattım. Şimdi ben bunu neyse boş verin. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar DLL, en son olarak da DLL'ye geldik. DLL. Şimdi arkadaşlar non Steam ya da Steam oynamayanlar için ayrı DLL'ler mevcut. Şimdi Steam oynamayanlar için yani CS Dura ya da CS 10 Unity'si falan kullanıyorsanız non Steam DLL'yi kurmanız lazım. Nasıl kurulur onu göstereyim size. Bu dosyaları kopyalayın. Burada CS Counter Strike dosya konumunu açın ve buraya kopyalayın. Evet, kapatalım. Eğer Steam kullanıyorsanız arkadaşlar onu da göstereyim. Evet, bu dosyaları kopyalayalım. Bu bilgisayara girelim. Yerel disk diyelim. Hangisiydi ya? Evet, program dosyaları x86 Steam, buradan Steam Apps, Common, Counter, Half-Life ve buraya, evet buraya değil mi? Evet, buraya yapıştırıyorsunuz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bu ayarları yaptıktan sonra bilgisayarınızı da yeniden başlatmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.